Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Erzurum yöresine ait kadayıf dolması tarifi vereceğim. Bunun için gerekenler arkadaşlar, kadayıfımız, Erzurum'dan getirttirdim, yumurtamız, ceviz içimiz, şerbetimiz. Şerbetimizi ben önceden kaynattım çünkü soğuk olması gerekiyor. Yağda kızartıp soğuk şerbete atacağız arkadaşlar. Ee, şimdi kadayıfımı aldım, şöyle açtım. Ceviz içimizden koyacağız. Cevizli çok seviyorsanız çok koyun arkadaşlar. Az seviyorsanız az koyun. Şerbeti ben koyu kıvamlı kaynattım. Çünkü duru olursa şerbetimiz, kadayıf dolmalarımız hamur gibi olur. Ben hamur gibi olanı sevmiyorum. Şöyle sardıktan sonra bir kenara diziyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kadayıf dolması için kadayıfımızın güzel olması gerekiyor. Ben kadayıfımı Erzurum'dan getirtiyorum. Dediğim gibi Erzurum yöresine ait bu tarif. Her kadayıftan da güzel olmuyor. Evet. Cevizimizi çok fazla öğütmedim arkadaşlar. Çünkü ben biraz dişe gelmesini seviyorum. Dediğim gibi onlar tamamen tercihe kalmış. Şöyle yapıp biriktireceğim. Sonra yağımızda kızartacağım. Yumurtaya bulayıp yağda kızartacağım. Soğuk şerbetle buluşturacağım. Çok zamanınızı almamak için şöyle beş altı tane yapmak istiyorum. Çünkü size tüm aşamalarını göstermek istiyorum. Çok sıkı sarmayacağız arkadaşlar. Çok sıkı sarınca içine şerbet geçmiyor. İçi kuru oluyor. O yüzden çok sıkı sarmayacağız ki şerbetimiz içine de ulaşsın.
Evet, kadayıfımız çok güzel. Ebatı size kalmış arkadaşlar. İsterseniz küçük küçük yapın, isterseniz büyük yapın. Ben böyle ölçüde seviyorum. Bir tane daha sarmak istiyorum. Sonra kızartma işlemine geçeceğim. Ya bu kadar yetmez. Ama dediğim gibi fazla zamanınızı almak istemiyorum. Ben daha sonra devam edeceğim. Şu küçük kalan kadayıfları da arkadaşlar daha sonra fırınlayacağım. Onun da çok güzel bir tatlısı var. Onu da yapacağım, bir gün sizinle paylaşacağım. Evet. Ee, yedi tane yapmışız. Şimdi kızartma işlemine geçeceğim. Ben yumurtamızı kırdım arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Yumurtamızı çırpalım. İyice çırpmak istiyorum. Evet. Evet. Bir tane çatal almak istiyorum.
Ocağımızın altını iyice açtım. Şimdi kadayıf dolmalarımızı yumurtaya bulayıp kızgın yağımızı atacağız. Şöyle şekil vermek istiyorum, düzeltmek istiyorum. Dediğim gibi küçültüp büyütmek sizin elinizde. İsterseniz küçük yapın, isterseniz büyük yapın. Evet. Yağımız kızdı mı diye bakmak istiyorum. Şöyle bir bakalım yağımız kızdı mı diye. Ha, kızmamış, biraz daha beklesin. İyice kızsın ki yağ çok çekmesin. Bir daha deneyelim bakalım.
Tamam sanırım. Şöyle yağ atar atmaz hemen çevirelim arkadaşlar. Yumurtası her tarafına kızarsın. Dediğim gibi kadayıfım çok güzel, yumuşacık. Kızarmaya başladı. Ben yöresel tatlıları, yemekleri çok seviyorum arkadaşlar. Çok da meraklıyım. İlerleyen zamanda size gene yöresel yemekler sunmaya devam edeceğim. Biraz daha kızarsın istiyorum. Evet, biraz daha.
İçine koyduğumuz cevize arkadaşlar ben bir çorba kaşığı da toz şeker atıyorum. Dediğim gibi o da tercihe kalmış. İsterseniz yapın ya da az tatlı seviyorsanız yapmayın. Sadece ben tüm ayrıntıları paylaşmak istiyorum. Evet. Bunu alabilirim. Bu iyi oldu. Kokusu muhteşem arkadaşlar. Kızgın yağdan alıp hemen soğuk şerbeti atmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şerbetimin kıvamını göstereyim size. Dediğim gibi ben kıvamlı seviyorum. Çok duru olunca hamur oluyor. Kıvamımız oldukça yoğun. Şerbeti biraz bekletip beş dakika bekletip servis tabağına alabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun diyor, diliyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.